Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek uğraşmadan dakikalar içinde yapabileceğiniz börek tadında nefis poğaçalar hazırladım. Sizlerin de bu tarifi denemenizi tavsiye ederek hemen tarifime geçiyorum. Tarifime öncelikle bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı şekeri yoğurma kabımın içerisine alarak başlıyorum. Sonrasında 1,5 çay bardağı ılık süt ve 1 çay bardağı ılık su ilave ediyorum. Kullandığım çay bardağı 125 mililitrelik kulplu çay bardağıdır. Ekranda belki biraz büyük gözüküyor olabilir. Su bardağı değil, çay bardağı kullanıyorum. Bunu da belirteyim. Ardından 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Hepsini çırpıcıyla iyice karışana kadar güzelce karıştırıyorum. Ve içerisine 2 adet yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarılarını daha sonra üzerine sürmek için kenara ayırdım. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve ununu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hamur yoğunlaşıp iyice kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Tarifimde toplam olarak 5 su bardağı un kullandım. Un miktarı sizlerde farklılık gösterebileceği için lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamur yoğunlaşıp kıvam alana kadar spatula ile karıştırdıktan sonra spatulayı içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı ne çok sert ne de yumuşak bir hamur olacak. Orta sertlikte ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekli. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri liste halinde açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurun kıvamını daha yakından göstermek istiyorum. Orta sertlikte ele yapışmayan kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi hamurumun üzerini önce bir streçle, daha sonra da bir bezle örttükten sonra ılık bir ortamda 45 dakika mayalanması için bırakıyorum. 45 dakikanın sonunda mayalanıp iki katına çıkmış olan hamurumun üzerini açıyorum. İlk olarak hamurun havasını alıyorum. Hamurumuzun havasını alalım ki yerken maya tadını hissetmeyelim.
Tezgahın üzerine biraz un serpiştirdikten sonra hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Ve hamur iyice toparlanıp pürüzsüzleşinceye kadar iyice yoğuruyorum. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel ve özlü bir hamur elde etmiş olursunuz. Bu yüzden hamuru yoğurmak oldukça önemli. Hamurumu iyice yoğurup toparladım ve pürüzsüz bir kıvama getirdim. Şimdi hamurun altını ve üstünü güzelce unluyorum. Bolca unlayalım ki hamuru açacağımız için yapışmasın. İlk olarak elimle bu şekilde açarak büyütmeye başlıyorum. Elimle yeterince büyüttükten sonra açmaya merdane ile devam edeceğim. Şimdi artık bu aşamada merdane kullanıyoruz. Merdane ile açabildiğimiz kadar açıp olabildiğince büyük bir kare elde etmeye çalışalım. Hamur çok güzel kıvamlı bir hamur olduğu için kolaylıkla açılıyor. Hamurumu yeterince büyüttükten sonra şimdi üzerine iç malzemesini ekleyeceğim. İç malzemesi için 5 adet patatesi tuzlu suda güzelce haşladıktan sonra iyice ezdim. Daha sonra içerisine karabiber ve 4 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. İçerisindeki sıvı yağı patatesleri hamurun üzerine daha kolay sürebilmek için ekledim. Tüm patatesleri hamurun üzerine eşit bir şekilde dağıttıktan sonra spatula ile her tarafına iyice gelecek şekilde yayıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Tarifimi bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Denedikten sonra da hemen videonun altına yorum yazarsanız tarifi yeni denemek isteyenlere bir fikir olacaktır. Patatesi hamurun her tarafına yaydıktan sonra şimdi üzerine kaşar peyniri rendesi serpiştiriyorum. Dilerseniz evinizde sucuk veya sosis varsa minik minik doğrayarak içerisinde kullanabilirsiniz. Kaşar peynirini de ekledikten sonra hamuru kenar kısmından bu şekilde yuvarlayarak rulo haline getiriyorum.
Tarifimi ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar bölümünde yazarak sorabilirsiniz. Gördüğüm anda dönüş sağlıyor olacağım. Videomu görmesini istediğiniz dostlarınızla ve sevdiklerinizle de paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hamuru güzelce rulo haline getirdikten sonra bu şekilde ortaya doğru topluyorum. Ve bir hamur kesme aparatıyla iki parmak genişliğinde olacak şekilde hamuru dilimlere bölüyorum. Bu yapmış olduğumuz hamurdan iki tepsi çıkıyor. Onu da belirteyim. Gayet bereketli bir tarif. Ve şimdi dilimlemiş olduğum parçaları yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Tepsinin içerisine yerleştirdiğim dilimlerin üzerine parmak uçlarımla hafifçe bastırarak açıyorum. İki tepsiye de aynı işlemleri uygulayarak devam ediyorum. Ve şimdi tepsinin üzerine önce bir poşetle daha sonra da bir bezle örterek 15 dakika tepsi mayası için bekletiyorum. 15 dakikanın sonunda tepsinin üzerini açıyorum. Kenara ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarısının üzerine 1 yemek kaşığı süt ekledim. Çırpıp üzerlerine sürüyorum. Fırçayı hamurun üzerine nazik hareketlerle değdiriyorum ki hamurun mayası sönmesin. Yumurtalarını sürdükten sonra şimdi üzerlerine kavrulmuş susam ekliyorum. Susamı dilerseniz kavurmadan da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde sevdiğim için böyle kullandım. Veyahut da sadece çörek otu da kullanabilirsiniz. Ya da ikisini karıştırarak da kullanmanız mümkün.
Diğer ikinci tepsiyi de aynı şekilde hazırladım. İkisi de fırına gitmek için hazırlar. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Ve şahane bir şekilde piştiler. Fırından çıkarttım. Poğaça mı börek mi ben karar veremedim. Siz karar verin. Çünkü her ikisinin tadını da almak mümkün. Gerçekten çok nefis oldular. Eminim ki sizler de yapınca bana hak vereceksiniz. Yumuşaklığına bakar mısınız? İç dolgusu ve bol malzemesiyle gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Sünger gibi puf puf yumuşacık çok lezzetli bir tarif. Bana güvenerek güvenle bu tarifimi sizler de mutlaka deneyin. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer güzel lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.